Evet.
Herkese selam.
on sekiz on beşten hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Selam.
Selam. Bugün sizlerle birlikte çevir şişeyi vur kaçanı oynayacağız. Şişemizi getiriyorum.
Deli bir. Deli video geliyor, deli video.
Şişemiz bu.
Ben bu ben bu videoda atıcı olabilir miyim ya? Benim bu şekil kurallarına aykırı bu konu.
Aynen, şimdi bu Murat'ın bir sakatlık geçirdiği için ayağı sakat.
Göstermek isterdim de sarı dolar yemek istemiyorum.
Koşuyor. Koşamıyor pardon. O yüzden Murat'a atıyorum, böyle çevirdim. Murat'a geldi. Atıyorum, Murat'a geldi. Murat'a gelirse Murat sadece koşmayacak, atacak. Sadece atacak.
Bana da kimse bir şey atmasın.
Evet.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hadi lan hadi.
Baştan, baştan, baştan.
Hadi.
Amına sikim ya.
Herkes, herkes birbirine atıyor aga.
Hadi ama.
Herkes birbirine atıyor. Çeviriyor şişeyi, kim kime geliyorsa ucu o diğerlerine atıyor. Su balonları var, yumurta var. Su balonları içinde ketçap var, sirke var, sim var, bir de sade su var, karışık.
Kim var? Bir de yumurta var.
Bir de bu oyunda en çok atamayan bir dahaki videoya karı kıyafetiyle devam edecek arkadaşlar. Bu videoya şimdi bir yüz bin like geliyor mu? Geliyor. Bak şu an geliyor. Düzgünce dizilelim. Evet, ilk oyuna başlıyoruz. İlki Burak çeviriyor. Kime gelecek bakalım. Aa!
Geldi bu arada bu arada.
Kime geldi oğlum?
Sana.
Hadi
Çok iyiydi.
Ayağına geldi.
nerede oğlum?
Burak bana attım.
Evet. Burak bir tane atamadı.
Abi bak yumurtadan çok tiskiniyorum ya.
Burak bir tane atamadı.
Ya bunu alacaktım da kanka. Baktım hepiniz kaçıyorsunuz. Bunu alayım.
Kanka bak.
Evet.
Buradan aklım çıktı lan.
Şimdi sıra bende. Burak iki oldu.
Abi kastı.
Galiba karı kıyafetini Burak giyecek. Ah!
Kanka nasıl kaçayım, benim ayağım sakat ya.
Ha şey mi? Tamam gel.
Evet. Murat sende.
Oğlum bana.
Üç oldu.
He oğlum önümden çık bari ya.
Burak üç oldu.
Abi ayağım ayağım.
Bunlar önümü kesiyor ya.
Oğlum ben oraya koşana kadar bu adamlar pisana kaçar.
Alan iki.
Yeter bana.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Patates ya.
Eyvah. Ben sana kendi tişörtümü veririm, feda ederim aşkım. Elimde patladı. Elimde patladı ya. Lanet olsun. Kolsuz.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Kolunu getirin.
Oğlum orada kaldı, getir onu.
Evet, şimdi Murat'ta sıra.
Kadrajdan çıkma ya.
Hey!
Bir yumurta patlattı, cezası var, gel.
Hayır.
Yumurtayı patlattı, cezam var.
Yumurtayı patlattın, gel. Gel buraya gel. Bir tane yumurta patlattın, gel buraya.
Patlattı, cezam. Yumurtayı patlattı abi.
Gel gel.
Hayır hayır.
Yumurtayı patlattı.
Bak bak. Bak buraya bak. Şuraya bak.
O yumurtaya kaç para biliyor musun?
Ben on beş lira verdim lan, organik doğal.
Dolarlarda on beş lira baba.
Yumurta patlat. Hayır yumurta değil yumurta değil.
Köy yumurta.
Hayır lütfen.
Baba gel buraya.
Su balonu gel.
Buraya gel Efe bak.
Hayır.
Bütün herkes sana çalışır bak.
At ketçaplı at ketçaplı at ketçaplı.
Gel buraya.
Ketçaplı at ketçaplı.
Gel.
Şuraya geçeyim bak.
Otur, diz çök, diz çök. Kameranın önüne diz çök. Kafanı şapkanı çıkar.
Ne yap lan bu güzelmiş.
Ketçaplı o ketçaplı.
Ah. Evet. Bir, iki, üç.
Uy.
Oğlum kadrajdan çıkma be.
Kanka biraz hani yıkar biraz yıkar.
Ya oğlum.
Run.
Yok adamı.
Yapma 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 ya yeter.
Tamam hadi ya. Abartma hadi gel.
Kolum yok ya. Bir iki tanesi de atma işte ya.
Senin yok kolun, gel. Ay.
Sinirlendim.
Hadi. Şeyde sıra, Burak'ta sıra.
Bana gel.
O yüzden hayır hayır.
Ya of.
Hayır. Sana nereye geliyor ya?
Gel bak sen.
Küçükköy'ü gösteriyor, Gazi'yi gösteriyor baba. Burak bana çıkar. Ah.
Ben.
Ona. Çok iyiydin baba.
Zımba.
Adam.
Zımba.
Bakan ben getiriyorum.
Tamam yine.
Yeah! Burak hala daha üçsün biliyorsun değil mi?
Çok iyi vurdun.
Karı, karı, karı kıyafeti de kim giyecek?
Patron, patron iyi vurdu.
Karı. Karıyı.
Efe geçi.
Hayır ben kafana attı sen.
Hayır, hayır. Hayır o vurdu. O, o da bir tane atamadı. Ben de bir tane bu üçten atamadım.
O da.
Hadi hadi.
Ben, bana hiç gelmiyor.
Ver, her yerde ben deniliyorum ya.
Karı kıyafetini Burak'a giydireceğim.
Ben bıraktım.
Bana geldi, bana geldi.
Nereye sana?
Benim ayağımı tuttu. O kaçma.
Murat, Murat iki oldu ha. Az önce de atamamıştım.
Aa, bana geliyor ya.
O üç oldu.
Tamam bu üç seninki, biz ikimiz biriz.
Bana geliyor bu. Hayır.
Bana geldi. Benim ayağımı, benim ayağımı çekti. Bana geldi.
Aa!
Geldi.
Üzerime geldi.
Islandın.
Evet dur bir dakika. Son kaç tane kaldı bir bakalım, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki yumurta, dört tane balon. Hadi bakayım. dört oldun. dört oldun. Murat, Murat, Murat.
Kırılmadı lan.
Kırılmadığı için sayılmıyor.
Kendine kafana.
Kırılmadığı için sayılmıyor.
Kırılmadığı için saymıyor, sen de dörtsün, Burak da dört.
O ne lan, taş var herhalde.
Evet.
Ama vurdu.
Murat!
Vurdun ama ama.
Ama kırılması lazım kanka.
Kırılması lazım.
Hayır öyle bir şey yok.
Kırılması lazım.
Ver ver hayır bak sana.
Aa acıdı.
Evet, ikiniz dörtsünüz.
Aa diğerini kırdım Burak.
Ha, ha ceza ceza.
Yok.
Burak diğerini kırdı bu arada,
Kırdı kırdı.
Al ama
çatlattı.
Bak.
sonuç olarak çatlamış.
Çatlamış, gel buraya.
Baba gel buraya.
Hayır abi bir şey
Gel buraya.
Baba.
Gel gel.
söyleyeceğim.
Gel buraya.
Beşe katlandı Burak.
Simlisini alayım da bari. Bunu bunu sana armağan ediyorum. Sen gördün, sen yaptın. Diz çök. Diz çök. Diz çök.
İtaat edeceksin diz
Diz çök.
Burak sırtıma nasıl yumurta attığının acısını bir ben bir de Allah bilir. Açılın.
Açıl.
Açılın, simler ışılsın. Hop.
Hayır.
Ne yapayım?
At, çevir şişeyi, vur bizi.
Boş.
Bir daha.
Ayağıma yerden bu.
Adam o kadar koştu gene.
Aslanım. Bak bak.
Ayağıma vurdu ya.
Gel gel.
Lanet olsun.
<laughs> Yine hoş hoş. Ver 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 ver.
Gel gel.
Ondan benim yerime sallasana.
Burak, Murat'ın yerine sallıyorum, o kaçtı. Şimdi Murat'a çıkıyormuş. Harbi Murat'a çıktı.
Gel şimdi.
Şimdi koş.
Kaç kaç kaç.
Bir saniye bekleyin.
Sayılmaz, saylanmaz mı? Saylanmaz. Bir daha gel.
Kanka o zaman şimdi bana çıktı ya. Şimdi kaçın.
Oh!
Sıyırdı lan kafasını.
Peki kafamı.
Oğlum double atıyordun ha.
Kafamı değdi ha.
Double,
Kafamı sıyırdım öyle. Değdi hissettim.
Ben var ya böyle kaçtım.
double atıyordun anasını satayım.
Ben, ben var ya nasıl kaçtım biliyor musun?
Kolumu geri getir.
Böyle.
Dur benim on dakika kolumu oraya tutayım, tamam mı? Onu bile geri getir bak.
Ay.
Yapmayacağım.
Bak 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 bak. Kolumu getir.
Çek çek.
Bak yaptı şu an.
Bana gel.
Baba dedim ki bak oyun başlamadan dedim ki bana yumurta atmayın dedim bak.
Oğlum sırtını bir dönsene. Yumurtayı sevmiyorum dedi.
Bak Hasan Ali Kaldırım yazıyor bak.
Hasan Takşın Usta.
Hayır hayır.
Yeah. Üç oldu. Ben ikiyim hala.
Kaçmadım mı?
Sen üç, siz ikiniz dörtsünüz.
Sen bu nasıl çeviriyor ya?
Hadi.
Finale kalan iki kişi arasında taş kağıt makas yaparak karı kıyafetini kim giyeceğini çözeriz.
Hadi.
Sıkıntı yok.
Hadi.
Öyle bir şey yok bu arada arkadaşlar. Bu boş konuşuyor.
Sıkıntı yok. Aha. Hadi bak. Bir, iki, üç çevirdim. Ben de.
Patladı havada.
Patlamadı.
Üç oldum. Üç oldum. Yani balon balon her şey bitti. Şimdi oyun da bitti.
Oyun da bitti arkadaşlar. Taş kağıt makasa geçilsin.
Burak'la Murat taş kağıt makas yapsın. Karı kıyafetini kim kazandı onu görelim.
Hadi bakayım.
Hadi bak. Ben Murat, Burak diyorum.
Ben de Murat tutuyorum ya.
Sen git arkasından bir sıvazla.
Ne yaptın Mustafa ya?
Evet, üçte biter.
Bir, iki, üç.
bir sıfır.
Bir sıfır.
Burak.
İki
Ho.
Hayır, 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 hayır.
sıfır.
Bak,
Yapacak bir şey yok.
Ya abicim böyle yaptım ya.
geç yapıyor. Geç. Bak, geç yapıyor.
Elim sonradan açıldı, ne yapayım?
Hayır hayır.
Böyle.
Kazandı kazandı kazandı.
Kemiklerimi hissetmiyorum.
Hayır, bak kameradan izliyorum şimdi.
İki sıfır.
iki sıfır. Burak,
Son.
Üçte bitiyor.
karı kıyafetini giymemen için.
Tamam abi.
İki bir.
iki bir.
iki bir.
iki iki hadi.
İki iki.
Altın vuruş.
Gel.
Aa, Burak giyiyor.
Karı kıyafetine hazır ol bebeğim.
Arkadaşımız Burak giyiyor.
Abicim bak Hasan Ali Kaldırım yazıyor ha.
Bir sonraki videoda karı kıyafetini giyiyor.
Like.
Video boyunca karı kıyafeti.
Ben bu arada bir şey, bir anlaşma istiyorum.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben Burak kardeşimin giymesini istemiyorum.
Bu öyle bir şey yok kardeşim. Bu videonun konsepti.
Efe giysin evde.
<laughs> Evet.
Bence böyle bir şey yapmıyorum.
Videoyu kapatıyoruz.
Like atmayı.
Baba.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı.
Ben var ya şu an isyan bıçağını çektim Hasan'a mahallede. Şey yaptık, konuşma yaptık. Dedim ki abi izlenmiyoruz, niye çekiyoruz? İzlemediğinizi biliyoruz abi. Boşuna like açıp şey yorum atmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Benim hevesim kırılıyor. Sonra bu adamlarla ben kötü düşüyorum ha.
Aga.
Bu adam yarım saat nasihat veriyor. Ben bunu dinlemek zorunda mıyım ya?
Zorunda değil ama zorunda.
Abi bak beğenin, like atın, yorum yapın ya.
Birazcık etkileşim olsun agalar.
Aynen abi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Haftaya iPhone on bir çekilişi geliyor.
Ya benim ayağım sakat. Bak benim ayağım sakat.
iPhone on bir size vereceğiz arkadaşlar.
Bak benim ayağım sakat. Şu tere bak ya. Şuradan şuraya yürürken canım çıkıyor yani.
Kardeşim kalbime ne vuruyorsun lan?
He, ne oldu ki? Ne oldu ki? Ne o?
Ha, hayır. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Tişört ver bana çabuk.
Yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Çabuk tişört ver.
Evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmadınız değil mi? Şimdi aşağı bekliyorum. Bekleyin. Abone olundu mu? Olundu. Beğeniyorsun. Aşağıda güzelcik bir yorum yapıyorsun. Haftaya on bir Pro çekilişimiz var. iPhone on bir. Hepiniz katılıyorsunuz. Haftaki videoyu bekleyin. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.
Kapat. Kapat. Kapat.